Nereye geldim lan ben? Hmm. Aa, bura uzay. Kıyafetimden anladım şimdi. Ama benim bir şekilde normal dünyaya dönmem gerek. İyi de nasıl? O ses neydi lan? İyi de nasıl diye bir ses çıktı. Uzaylı olabilir mi lan? Has siktir. Uzaylı değil. Benim lan benim, sıkıntı yok, gerizekalı. Ha. Bir de seni normal dünya ya bir de kendime götürebilirim. Ne? Yemin et. Ha. Yemin ediyorum. Şimdi bak, sadece senle birlikte buna bineceğiz. Tamam mı? Aman dur lan. Lan bu yine olmadı. Bir yapamadık şunu ha. Ya bir olsa tabii kanka. Ne? Arkadaş mı olduk kanka diyorsun? Yok, arkadaş değiliz. Sadece kanka dedim. Heh. Ama yeter artık, yeter. Şimdi bak, senle sadece buna bineceğiz. De ben niye yerde yatıyorum? Tamam bak, bin şuna. Bin. Bin bir. Tamam. Al. Bindim. Bindim. Ha, bindim. Ne oldu? Şimdi buna gidecek miyiz? Ha, gideceğiz. Şimdi hazır ol. Hazırım zaten. İyi de ben gidemeyeceğim. Lan ben gideceğim herhalde sadece. Hayır. Dünyayı gördüm. Dünya beni bekle. Dünya, dünya, dünya. Ha, şimdi bu buna girmem gerek. Ay bekle lan, giremedim. Aa, aa, gelirken kafam koptu. Ben kendimi geri getireceğim. Heh, tamam. Şimdi oldu. Geldik. Çıkarayım şunu. Şunu da çıkardım mı? Tamam. Yaptık. Vay, aa, ha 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 ha. Ha ha ha. Ben senin kopyanım. Hı? Seni bununla iyileştireceğim.
Al. Vaa, sağ ol. Bir şey değil. Gerizekalı, git şimdi. Git dedi, kendisi öldü mal. Bunun çürümesini bekleyeceğim. Sigaram vardı. Sigara buldum yerde, çakmağım da vardı. Şimdi yakıp ne güzel bir içeyim. Yaktık. Aa, ne oluyor lan? Lan! Sigaranın şeyini elime aldım. Şunu şöyle. Lan! Aman. Kolsuz dolaşırız, boş ver. Şimdi kankamın yanına gidip sigara buldum diyeceğim. Hı. Oo kanka hoş geldin de. Koluna ne oldu ve ağzına sigara ne arıyor? Ve ben seni sigaradan dolayı tutabiliyorum. Baksana ağırlık gibisin ya. Oh güzel ağırlıktı ha, kaslandım. Ya bir git. Bu sigarayla seni yakarım. Ağzına sıçarım. Anladın mı beni? Dur lan, külü yanmış. Hah tamam. Yakacağım lan seni. Yakacağım lan. Yanmadım ki. He, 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 he. Aa, hayır yanmışım. Ama bana niye değdin? Salak mal kankam benim. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Lan benim ismim Ali Cabbar değil ki. Bir de yanarken sana bir şarkı söyleyeyim mi la? Tamam söyle yanarken bakalım. Eee, Iy, sus lan bok gibi şarkı bu ne? Ya niye beğenmiyorsun ya? Bak kardeşim, gidip insan öldüreceksin, tamam mı? E, tamam abi. Hadi git bakalım. Lan bana niye vuruyorsun? Başka insan öldürecektin ya. Ya senin ağzına sıçayım. Lan ne diyorsun piç? Beni kırdın kırdın. Lan kırdın kırdın salak.